Sayın Milletvekilim, Sayın Başsavcım, protokolümüzün çok kıymetli üyeleri, değerli meslektaşlarım, basınımızın güzide temsilcileri, sevgili öğrenciler, hanımefendiler, beyefendiler. Acının coğrafyasına bir nebze olsun ses olabilmek ümidiyle üniversitemiz ev sahipliğinde düzenlediğimiz Gazze'de Çocuk Olmak programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli konuklar, sevgili gençler, bugün burada yüreğimizi kanatan bir hakikati konuşmak, gözümüzün önünde katledilen çocukların sesi olmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Gazze'de çocuk olmak ne kadar acı bir tamlama değil mi? Söylemesi bile zor bir cümle, içinde tarifsiz bir hüzün barındırıyor. Oyuncak yerine moloz tutan minik eller, ninniler yerine siren sesleriyle uyuyan bebekler, gökyüzünde kuşlar yerine savaş uçaklarını izleyen yaşlı gözler. Bugün bir çocuk için hayatta kalmak artık bir hak değil, bir mucizedir. Gazze'de, çünkü orada çocuk olmak açlıkla, ölümle, korkuyla aynı odada yaşamaktır. Gazze'de dram, Gazze'de acı vardır. Filistin'de kan ve gözyaşı hakimdir. İsrail'in Filistinli kardeşlerimize, özellikle çocuklara yönelik uyguladığı bu zulmü, bu tarifsiz vahşeti şiddetle kınıyoruz. Sivillerin, kadınların ve bebeklerin hedef alındığı bu katliamı nefretle lanetliyoruz. Gazze'de işlenen insanlık suçları karşısında sessiz kalmak insanlığa, inanca ve ahlaka ihanettir. Zalimler bilsinler ki Filistinli kardeşlerimiz yalnız değildir. Yalın ayaklarıyla vatanlarını müdafaa edenleri Yaradan Rabbim görmektedir. Kur'an-ı Kerim'in Tekvir suresinde Yüce Allah şöyle buyuruyor. Diri diri toprağa gömülen kıza hangi günah sebebiyle öldürüldüğü sorulduğu zaman, ey insanlık, bilin ki bu ayet bugün Gazze sokaklarını apaçık bir şekilde ifade etmektedir. Toprağa gömülen yalnızca minik bedenler değil, çocukların umutları, hayalleri ve geleceği de bir yok edilmektedir. Gazze'de bugün yirmi bine yakın çocuk dünyanın gözleri önünde can verdi. Sadece bebeklerin, çocukların hayatları değil, insanlığın yüzü de karardı. Alçakça yapılan bu saldırılar sadece bir evi değil, insanlığın onurunu da yerle bir etti. Ve bugün Ekim ayının ilk pazartesi günü, yani Dünya Çocuk Günü.
Çocukların sevgiyle, güvenle büyümesi gereken bir zamanda biz bugün Gazze'de yok edilen masum çocukların yasını tutuyor, onların feryatlarını duyurmaya çalışıyoruz. Henüz birkaç gün önce Gazze'ye insani yardım ulaştırmak için yola çıkan Sumud filosuna yönelik yapılan barbarca saldırı insanlık tarihine yeni bir utanç lekesi olarak kazınmıştır. Gazze'ye ekmek götürmek, su götürmek suç değildir. Çocukların yaşamasını istemek insan olmanın en temel gereğidir. Ne yazık ki bu zulüm yalnızca açlıkla ve yoksullukla sınırlı kalmamaktadır. Yaralı taşıyan ambulanslara bile ateş açılması, hayat kurtarmak için görev başında olan sağlık çalışanlarının gerçeği dünyaya duyurmaya çalışan basın mensuplarının asıma, acımasızca hedef alınması, bunlar savaşın acı gerçekleri değil, insanlık suçunun katliamında kendisidir. Bu vahşeti hangi din, hangi vicdan tasvip edebilir? Hangi inanç masum bir bebeğin katledilmesini meşrulaştırabilir? Yeryüzünde hiçbir ideoloji, hiçbir sapkın anlayış böyle bir vahşeti haklı gösteremez. Bugün burada bu dramı sadece konuşmak ve yaşananları aktarmak değil, aynı zamanda vicdanın sesi olmak için de toplanmış bulunuyoruz. İsrail'in Filistin halkına, özellikle çocuklara karşı uyguladığı bu zulüm artık tarif edilemez bir vahşettir. Bu acının tarifini kelimelerle anlatmak çok zor. Edebiyatımızın müstesna şairlerinin dizeleri bugün suskun vicdanlara ses olmaya devam ediyor. Mehmet Akif İnan, Filistin'de İsrail tarafından yıllardır süregelen saldırganlara karşı tepkisini, üzüntüsünü mısralarıyla dile getirir. Kudüs şuri, şairi Nuri Pakdil, yüreğimin yarısı Mekke'dir, geri kalan da Medine'dir. Üstümde bir tül gibi Kudüs vardır demektedir. Üstad Sezai Karakoç'un dizelerinde ise ağlayan Kudüs artık sessiz bir hüzünle değil, dünyayı sarsan bir çığlığa dönüşmüştür. Cahit Zarifoğlu Filistin meselesini yüreğinde hisseder ve birçok dizesinde, konuşmasında bir zulme dikkat çeker. Filistin'i her bir müminin önüne konmuş bir sınav kağıdı olarak görür. Ve işte bugün o sınav hepimizin önünde, kalemimiz de vicdanımızdır. Soru çok net. Zulmün karşısında susacak mısın yoksa hakkın safında dimdik duracak mısın? Cevap ise basit. Biz susmayacağız, biz mazlumun yanında olmaya devam edeceğiz. Biz susarsak Gazze ölür, biz susarsak çocuklar ölür, biz susarsak insanlık ölür. Ama biz biliyoruz, galip olan yalnızca Allah'tır. Bugün Gazze'de çocuk olmak ayrı bir trajedi değil, insanlık için bir utançtır.
Biz katledilen masumların sesi, suskun kalmış vicdanların dili, hakikatin ve adaletin savunucusu olacağız. Dualarımızla, kalemimizle, ilmimizle, sözümüzle ve sahip olduğumuz tüm imkanlarla bu zulme dur diyeceğiz. Çünkü biliyoruz ki konuşmak yetmez. Üniversiteler olarak görevimiz acıyı sadece dillendirmek değil, o acıyı tüm insanlığın vicdanına nakşetmek, çözüm üretmek ve insanlık onurunu korumak adına harekete geçmektir. Bugün aramızda çok kıymetli konuklarımız var. Gazze'nin yaralı bedenlerine dokunan, çocukların gözlerindeki korkuya şahit olan, belki de hiçbirimizin dayanamayacağı acılara meslek onuruyla göğüs geren sağlık neferlerimiz Sayın Profesör Doktor İbrahim Uygun, Sayın İman Uygun ve Sayın Operatör Doktor Taner Kamacı hocalarımız. Kendilerine Gazze'de sadece hekimlik değil, insanlığın sesini tüm dünyaya duyurdukları için sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Hocalarımızın şahit olduğu tanıklıkları ve paylaşımları dinlemek sesimizi daha güçlü duyurmak açısından oldukça kıymetlidir. Şahitlik ettikleri zulmü bizlerle paylaşacak olmaları aslında hepimize düşen bir sorumluluğu yeniden hatırlatacak. Zulme rıza zulümdür. Biz susmayacağız, biz mazlumun yanında olacağız. Biz Gazze'nin sesi, çocukların çığlığı, mazlumun umudu olacağız. Galip olanın nihayetinde yalnızca Allah olduğunu bilerek adalet ve merhamet yolunda yürümeye devam edeceğiz. Değerli konuklar, sevgili öğrenciler, bugün burada olmamız Filistinli kardeşlerimizin yalnız olmadığının en büyük göstergesidir. İnsan olmak sadece kendine ait acılarla değil, başkalarının acısında da yanabilmektir. Üniversitemizin gençlerinin bu vicdani duruşunu gördükçe gelecekten umut duyuyorum. Sözlerime son verirken baş, başta bizlerle bir arada olma nezaketini gösteren ve bu anlamlı buluşmaya gönülden katkı sunarak Gazze'de acının tanığı olmuş yürekli konuşmacılarımıza şükranlarımı sunuyorum. Bununla, bununla birlikte varlığıyla bizlere güç veren kıymetli protokol üyelerimize, değerli öğrencilerimize, güzide basın mensuplarımıza ve programın her bir anında emeği bulunan fedakar çalışma arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Gazze'de çocuk olmanın acısını hissettikçe bu programın ne kadar vicdani bir sorumluluk taşıdığını yüreğimizde en derin bir şekilde hissedeceğiz. Hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum.